Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Kasım Cumartesi günü. Açtım fincanınızı. Başaklar, şöyle görün. Kendinizle gurur duyacaksınız. Hem böyle omuzlarınızı geriye doğru vermişsiniz, kasılıyorsunuz. Bir yandan da arkanızda da bir halka çıkmış orada. Bir yüzük mü, bilezik mi, kolye mi? Artık kendinize mi, başkasına mı ya da nişan mı, nikah mı? Bir şeyler var. Bir hareketlenmeler. Oh olsun diyeceğiniz birileri de var etrafınızda. Oh olsun diyeceksiniz. Bu koca günün içine çok şeyi, bir günün içine çok şeyi sığdırmaya çalışıyorsunuz. Ama birileri sizin içinizi karartıyor. Etki altında kalıyorsunuz. Sanki yukarı doğru bir tırmanışınız var. Yukarı doğru tırmanışınız olacak. Zirveye doğru. Ara ara moral bozuklukları yaşıyorsunuz ama bunlar kalıcı bir şey değil sizde. Çok hareketli zamanlar geçireceksiniz artık hafta içi. Bu hafta içi sizin için çok hareketli bir zamanlar olacak. Kendi kurduğunuz işin tadını çıkartacaksınız. Güvenmiyorsunuz, sizi çok yıpratmışlar. Maddi manevi çok fazla yıpranmışsınız. Sevildiğinizi zannetmişsiniz ama boş çıkmış. Biri sizi çağırttıracak, çok şaşıracaksınız. Gideceksiniz de. Huzurunuz yerine gelecek. Işıltılı bir hayata doğru ilerliyorsunuz. İki omuzunuzda iki tane yük çıkmış. Birilerinin yükünü çekiyorsunuz. Biri ağzından bir şeyi kaçıracak. Bir şok olacaksınız. Bir bayan kaçıracak ağzından bir kelimeleri.
Bir erkeğin haneye, eve gitmesi bir mutluluk olacak hanenin içinde. Çok muhabbetli, çok sohbetli bir şeyleri konuşacaksınız ortak kararlarla. İyi niyetler, iyi niyetli birilerinin aynı yolda yürüyeceksiniz artık. Niyeti çok iyi olmayan kişilere yol vereceksiniz gitsin. Yaptığı yanlışlardan dönmesini istiyorsunuz karşınızdaki kişinin. Elinize bir güç geçecek sizin. Bu gücü herkese de göstereceksiniz. Maddi ya da manevi. Yokluğunla size böyle ders vermeye çalışıyorlar. Bunlar arkadaş, arkadaşınız mı, sevdiğiniz mi, aileniz mi? Boşluğa düşmüşsünüz ama toparlayacaksınız kendinizi. Varlıklarına da yokluklarına da alışacaksınız. Çok çabuk bir şeylerden etkileniyorsunuz. Sahip, sahiplenme duygusu olmayan kişiler karşınıza çıkıyor. Yarı yolda bırakanlar. Bir malınıza, mülkünüze, paranıza sahip çıkacaksınız. Güneş gibi doğacak çok şeyler var hayatınıza. Kararsızlıklar artık bitecek hayatınızdaki. Çok iyi ağırlayacaklar sizi. Gittiğiniz yerlerde çok iyi ağırlanacaksınız. Hiçbir şeyden çok emin değilsiniz. Karmaşık duyguların içindesiniz aslında. İki söz, iki laf çok canınızı yakmış sizin. Bir şeyler söylemişler ama çok ağrınıza gitmiş. Çatı mutluluğu yaşayacaksınız siz. O haneye gideceksiniz, o haneye gireceksiniz. O hanede ruh haliniz, cep haliniz, gelirleriniz, kariyeriniz, her şeyin, her şeyiniz değişecek artık.
O yoldan korkuyorsunuz. Gideceksiniz bir yola ama aşkım biterse, aşkımız biterse diye korkularınız da var. Gözden uzak olmak gibi. Ya birinizin tayini mi çıkıyor, birinizin e, işi mi şehir dışında olacak ama bu ayrılık sizi korkutuyor. Bir şeyler yapıp artık bir arada kalmaya çalışacaksınız. Korkularınız varsa. Mantıklı ilerleyeceksiniz. Um, umduğunuz değil, ummadığınız bir yerlerden bir teklif gelecek size. Ama düşündürmeyecek mi? Düşündürecek sizi. Ne yapayım diye. Aileniz farklı bir kişi istiyor. Siz farklı bir kişi istiyorsunuz ama sanki ailenizin dediği olacak gibi. Aileniz sanki böyle bastırıyor gibi. Kalbinizde unutamadığınız birileri var sizin. Yıllar da geçse unutamamışsınız. Düşünceler değişiyor. Yaşadıklarınız değişiyor. Birçok değişime uğrayacaksınız daha. Sanki böyle özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Çok iyi gelecek şeyler var size. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.